Evet arkadaşlar, benim adım Hatice Kübra. Şimdi size elektriklenmeyi anlatacağım. Şimdi burada bir balonumuz var. Balonla elektriği hem üstüne ekleyeceğim. Kağıtlar ve kağıt parçacıkları, bir de gülen yüzlü bir balon. Şimdi aslında bunu üstüne sürtüyorum. Koştuğumuz, oynadığımız, ders çalıştığımız yerde hep hareket ettiğimiz için elektrikler balona yükleniyor. Çünkü elektriklendik artık. Şimdi de işte gördüğünüz gibi yapıştı. Gördüğünüz gibi düşmesinler. Ha, yapışıyorlar. Diğerleri de. İşte deneyimiz burada sonlanmıştır. İşte böyle bakın. Aslında bunun anlamı elektrik onları çekiyordur. Mesela elektrik telefonlarınızı nasıl şarj ediyorsa bunu da çekerek oraya hapsetti. Görüşürüz bir dahaki deneye kadar.